Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Anıl Şahbaz. YouTube kanalımıza ve videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün yine yeni bir videoda, güzel bir videoda, sizlerin sevdiği bir videoda yine sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bugün neler yapıyoruz? Arkamda görmüş olduğunuz gibi kantarın başlarını taktık. Ee, üç adet et ırkı erkek dana aldık arkadaşlar. Biliyorsunuz e, benimle birlikte babam da et ırkı dana yapıyor. Besilik dana yapıyor yani. E, ilk başta ben başlatmıştım. Benden sonra babam da aldı iki yıl önce. O da bir dana almıştı. Onu kestirmişti. Akabinde ertesi sene iki dana aldı. E, o iki danayı da e, kestirdi. Yani geçen gün biliyorsunuz videosunu izlediniz. Kestirdi. Şimdi o kestirmiş olduğu e, parayla tekrardan yerine erkek danalar aldı arkadaşlar. Bugün o danaların kilosunu çekeceğim. Daha geçe dün geldi. Dün mü geldi? Aynen dün geldi. Dün geldi. Bugün sabahını işte şey yapıyor. İkinci gün ol olacak yani bugün hayvandan gelişinin. Ee, dün ben burada yoktum. Babam gitmiş kendisi buzağları almış gelmiş. Ee, o yüzden alıp geldiğimiz yerde video çekemedim. Balıkesir'in dağ köylerinden aldı arkadaşlar. Geçen yılki aldığımız köyden aldı yine danaları babam. Orayı sevdi, oradan alıyor. <clears throat> Şimdi içeri gireceğim. Danaları göstereceğim sizlere. O almış olduğumuz danaların kilosunu çekeceğiz. Ondan sonra da hızlıca şuraya biriken gübreyi römorka açacağım. Bugünlük işimiz bitmiş olacak. Hadi bakalım, çok fazla oyalanmadan içeri geçip sizlere danaları göstereyim arkadaşlar. Destek amaçlı kanalımıza abone olan abone olursanız seviniriz. Ee, abone olmak ücretsiz zaten. Sadece abone ol diyorsunuz. Benim ön, ondan sonraki atmış olduğum videoları bu sayede izlemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda zeytinyağı videomuz, zeytinyağı satışımız devam ediyor. Videolardan görüyorsunuz zaten. Zeytinyağı almak isteyenler de ekranın altında geçen telefon numarasından bana ulaşabilirler arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle kantarımı taktım. Sıfır gösteriyor arkadaşlar. İçeriye doğru girelim. Danaları sizlerle buluşturayım. Evet. Arkadaşlar danalarımız bunlar. Çoban evine neşe geldi. Çoban evine hareket geldi, bereket geldi. <laughs> Arkadaşlar böyle canlılık oldu mu bende de canlılık oluyor. Cıvıl cıvıl olacak abi, hepsi olacak şöyle bir girdiğin zaman insan oh be diyecek ya, bir rahat geldi üstümü diyecek ya. Böyle oldu mu yapılır abi bu hayvancılık. Seveceksin bu işi, sevmediğin mi bu iş olmuyor. Bu hayvanın bokunu temizlerken affedersiniz gübresini diyeyim hadi. Ee, gübresini temizlerken abi böyle bir aşkla şevkle temizlemeniz lazım ya. Sabah bu ahırı girdiğinizde bu ahırın içini süpürürken temizlerken ah ölen ah yine girdik buraya gübrenin içine. Olacak iş mi, çekilecek hayat mı, bu çile çekilir mi tarzında psikolojiye büründünüz mü bereket versin.
O işten hemen uz- uzaklaşın. Yapılmaz. Ama bakın ben sabah geldim, hemen girer girmez tertemiz yaptım. Gübrelerimi dışarıya attım. Ee, hay işlerimin başına geçtim. Danalarımız bunlar arkadaşlar. Babam bu sene üç tane et ırkı dana aldı. Geçen yıl, evvel yıl bir dana almıştı. Onu kestirip iki dana almıştı. Bu sene de o iki danayı kestirip yerine üç dana aldı arkadaşlar. O da bir yandan erkek hayvan sayısını çoğaltıyor babam da. Ben erkek dana işinden vazgeçtim. Üretime başladım. Ben üretim yapıyorum. Babam ben üretim yapmayacağım. Ben erkek dana üzerinden devam edeceğim dedi. Fikirler uyuşmuyor. Ee, o yüzden babam erkek dana üzerinden gidecek. Ben üretim üzerinden gideceğim. Rabbim hakkımızda hayırlısını eylesin. Şimdi arkadaşlar e, geçen videoda diyenler olmuş işte e, o parayla yerine kaç tane buzağı alabildin önemli diye. Babamın geçen yılki, yani bir video önceki kestirmiş olduğu buzağları aldığında dört aylıktı. dört buçuk beş aylık dedilerdi ama beş aylık yoktu. Gene bunları da dört aylık dediler. Şu buzağlar da benim gözümde dört aylık yok gibi. üç aylık falan anca. Şu simental olanına da beş aylık dediler. Bu simental de beş ay bilmiyorum gelir mi gelmez mi? Bence gelmez. Simental bence dört aylık, bunlar da üçer aylık tahminim ama satarken illaki bir iki e, ay fazla söylüyorlar niyeyse satabilmek için. Her neyse arkadaşlar, bu danalara kaç paraya aldı babam? Topu yani üçünün fiyatını söyleyeceğim ben sizlere. yüz otuz bin liraya aldı arkadaşlar. üç tane hayvan babama yüz otuz bin liraya geldi. Şimdi geçen yılki danaları kestirdi. Yani bir video önceki kestirmiş olduğu danalar işte. Onları kestirdi. Onlardan iki yüz otuz bin lira para topladıydı babam. Şimdi iki yüz otuz bin lira parayla gitti. iki yüz otuz bin liranın yüz otuz bin lirasıyla üç tane hayvan aldı. Yani iki hayvanını çıkardı damdan, yerine üç hayvan bağladı. Üstüne de iki yüz otuzun yüz otuzunu hayvanlara bağladı. yüz bin lira da yanına kaldı. Ne olmuş oldu? Hem hayvan sayısını çoğaltmış oldu babam, hem de cebine yüz bin lira para bırakmış oldu. Aslında o yüz bin lirayla alsa iki tane daha buzağı alırdı. O parayı iki buzağı çıkartıp damdan yerine beş buzağı koyabilirdi ama koymadı. Biliyorsunuz benim bir oğlan kardeşim düğün yapacak. Daha var düğün gerçi de ama düğün öncesi bilirsiniz bazı konularda birikim yapmak gerekir. Bir kısmına da birikim yapacağım. Çok fazla hayvan bağlamayacağım. ikiye üç yapacağım sadece dedi. Saygısını e, şey fikrine saygı duymak lazım. ikiye üç yaptı yani adam, sonuçta üç tane hayvan bağladı buraya. Geçen ayki, geçen seneki bağlı hayvanlar da bu ayardaydı, bu boydaydı.
Şimdi arkadaşlar üç yüz otuz bin lira tane fiyatını soracak olursanız işte yüz otuzu böldüğümüz zaman üçe hayvan başına da kırk üç bin lira, kırk üç bin üç yüz lira falan bir para değiyor. Yani bu hayvanların tane fiyatı kırk üç bin liraya gelmiş oldu. Bu hayvan işte dediğimiz gibi satıcıya bakarsan beş, ben alıcıyım, alıcıya bakarsan dört aylık. Bunlar da üçer aylık ama o da dörtte de dediğim gibi işte. Bu şekilde yani çok fazla buralara takılmayalım. Bu hayvanların altına babamla biz ızgara sistemi yaptık. Izgara sistemi yapılış videosu var. Biraz dün geldiklerinde hayvanlar yemliğe yetişmedi boyları. Biliyorsunuz bizim yemlikler biraz yüksek. Yetişmedi. Babam da böyle bir şey yapalım. Hem sidikleri hem de gübreleri tahtada deliklerinden, paletlerin arasından geçer. Hayvanın altı sürekli kuru kalır dedi. Dün yaptık ama dünden bu yana gördüğünüz gibi faaliyet göstermiş. Islak değil fazla altları altından geçmiş. Onun videosunu çektim ben. Buranın tahtaları döşerken ki nasıl yaptığımız videosunu çektim. Ee, zaten orayı da izlersiniz. Yapılış videosunu. Şimdi arkadaşlar bunların kilolarını çekeceğim ben. Şuradan birinci hayvandan simentalden başlayayım. Burunsalı'ya bulabilirsem burunsalı'ya takayım. Burunsalı'ya gerek var mı bilmiyorum. Gerçi gelir hayvan da. Ee, takmaya gerek yok, asılırım ya. Hadi bakalım şu birinciden başlayalım. Simental kaç kilo geldi? Bu kaç kilo geldi? Diğeri kaç kilo geldi? Bunları her ay kilolarını çekeriz arkadaşlar. Babam yine bunları geçenki danalar gibi arpa ile bakacak arkadaşlar. Sadece e, arpa ama onun öncesinde e, buzağı büyütme yemi alacağım diyor. İlk bir ay, bir buçuk ay buzağı büyütme yemi vereceğim. Sonrasında sadece arpa ezmesi vereceğim diyor. Şimdilik buzağı büyütme ile başlayacağız. Sonrasında arpaya geçeceğiz. Hadi bakalım kilolarını çekelim.
Mehmet, senin adın Mehmet.
<laughs> Mehmet mi koydun onun adını?
Mehmet bu ya, Mehmet bu.
He, mandafon Mehmet'i. <laughs> Arkadaşlar.
Öteki, öteki Şaban.
Hangisi Şaban?
Şöyle.
He, Şavrille mi? Mehmet Şaban. Simentel ne? Samet mi o da?
Samet.
<laughs> Baş harflerinden. Arkadaşlar çiftliğe ızgara sistemi yaptık. <laughs> Ucuz maliyetsiz sistem. <laughs> Büyük.
Bunlar küçük olduğundan yetişemiyorlar.
Heh. Adamlar yemeye yetişemedi. Ona dikkat ettik. Çok sağlıklı yemi yiyemiyorlar. Biz de o yüzden ızgara sistemi yaptık. Altına palet koyduk. Böylelikle hem sidikleri altında durmayacak hem de gübreleri altında altını geçecek. Gübrenin tepesinde yatmamış olacaklar. Ne zamana kadar sürer böyle bu? Bir ay falan sürer işte. Bir ay sonra adamların boyu acık boylanır. O zaman yemlerin içine ererler. Bakın şimdi şu tahtanın ne kadar çok faydası oldu. yirmi santim yirmi beş santim kaldırdı. Şu şarole rahatla. Tahta yirmi yirmi beş santim kaldırdığından bakın şarole çok rahat bir şekilde yemliğe erdi şimdi. Vallahi iyi oldu. Aslında bu paletin var ya.
Bu paletin kendisini kendin yapacaksın. Biraz da kalın tahtalardan yapacaksın. Şöyle bir üç yüz dört yüz kiloya dayanıyor olacak. Boydan boya buraya tahtadan yapacaksın. Hem sıcak tutar hayvana ama işte ona göre kalın tahta bulman lazım. Şimdilik bunlar bu işi göre. Bunun boyu büyük zaten, bu beş aylık dedi adam. beş aylık varsa. Diğerleri dört aylık dedi. dört aylık varsa. O yetişiyor.
Böyle dayanıklı olursa buraya komple bu şekilde döşeyem.
He. He.
Daha şey olur, sağlıklı olur.
Sağlıklı olur. Bakalım ufaklar ne olacak gelecek. Acık kullansınlar da. O suyla olduğu yer boşluk kalıyor. Olmasa daha iyiydi. Tarçın. Bilal hoş geldin bakalım.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne yapıyorsun, iyi mi?
Eyvallah.
Nasıl buzağlar?
Güzel.
İyi mi?
Hadi şu büzülüye de üşüyor mu acaba bu?
Ufak mı? Ufak acık o değil mi? Üşüyor adam ya.
Veren benim.
Çok fazla açık değil gerçi her taraf ama
Azıcık şu üşüyor yalnız.
üşüyor gibi.
Bak titriyor bak.
Saman vermedim onu ben, sırf yem verdim ondandır. İçi ısınmamıştır. <laughs> Arkadaşlar Bilal abi gelmiş yanımıza gezme. Ben de danalan kilosunu çekecektim. Abi artık senle çekeyim. Sen bana kamerayı tutuver. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diye. Bu da acık ürkek ya. Bu neler yapıyor bu?
Daha, daha yeni onlar da ondan.
Tamam. İn oğlum in aşağı.
Bırak bırak. Kaç kaç. Kaç sen oradan. Kaç sen oradan yine o.
Sana en son mu çekeyim yoksa? Onu en son çekeyim bari arkadaş.
Aynı. Hekini kes sen. Bak bu bak korkmuyor.
He?
Bunlar bu korktu.
Simantak azıcık ürkek ya. Onu fazla mı dövdüler? Ne yaptılar bilmem geldiği yerde. Gel. Gel oğlum. Boydan alıyor mu şöyle? Komple beni.
Alıyor alıyor. Alıyor alıyor.
Gel. Gel. Gel oğlum gel. Burun salık takmadım. Gelirli hayvanlar ufak diye ama.
Gelir gelir. Bunları baban mı aldı sen mi aldın?
Baba. Ben aldım.
Senin senin dana.
Göster bakalım kaç kilo kantara.
yüz yüz dört kilo. yüz dört yüz beş kilo falan geliyor.
yüz beş geldi. yüz dört buçuk da yüz dörttü sen onu galiba.
Evet yüz dört.
yüz dört kilo geldi arkadaşlar. Hadi bakalım geri çık. Sana baksın şuradan geri. Bu hayvanımız yüz dört kilogram geldi. Bu hayvanı yerine bağlıyoruz.
Onu bağlayalım yerine.
Şimdi bundan hangisi doğacak gari? Var mı yeni?
Şunlar ikisi var doğacak işte sırada bekleyen. Dur oğlum dur. Bakalım bu kaç kilo gelecek.
Kaç gün oldu bunlar geleli?
Dün geldi daha.
Ha.
Dün geldi işte. Babam getirmişmiş, ben yoktum. Kilolan çekemedim dedi. Aceleye geldi dedi. Ben de dedim ben çekerim bundan kilolanı. Gel. Gel. Gel oğlum gel.
Takılmış, takılmış olay ya.
Tamam. Bir ufak geldi ayağına da. <laughs> Ondan da bunu tamam. doksan dokuz kilo.
doksan dokuz kilo.
Aynen öyle. Gel oğlum. yüz diyeyim galiba buna da.
yüz değil.
Öteki de yüz dört mü?
yüz dört. Evet.
Tamam.
Bunu şeye tak. Burunluk yap.
Bunu öyle bir şeyler yapacağız bakalım.
Bu söylemeyin hadi. Ne bağırıyorsunuz kızlar? Anıl bir alışamadık şu danalara. Bir kızım diyorum, bir oğlum diyor.
Vallahi ağzım yakışmıyor ya. Oğlana alıştık. Bak o zincir ayağı var. Aa, kaliteli çıktı bu ya.
Anıl ne yapacak biliyor musun? Önünü önünü geçecek.
Öyle yapacağız herhalde.
Önünü geç.
Ne olur bir yere.
Hekini yaz, burunluk tak. Bak hakkından gelemez. Heki.
Bu dancık, bu dancıdan sırtımı alırım diyeceğim ama burunla kovası gelir.
Evet.
Zincirle bizi götürebilir bu.
E, götürür.
Burun ne bulamadım ya. Oğlum ayağını çek bakalım bir. Burun ne bulsaydım.
Vallahi zincirlerin hakkından gelirim ben diyorsan gelirim.
Yani buradan sonra hakkından gelirim ben de. Sadece zor olur işte. Gel. Gel. Sen şöyle arkasını doğru geç bakalım abi. Gel. Gel. Tut bakalım abi.
yüz
kırk beş.
yüz kırk beş.
Tamam. Bu da yüz kırk beş kilo geldi.
Bunlar da, bunlar da, bunlar da, ya onlar da aynı bunun gibi olsa
Ya onlar az daha ucuz, bu bir tık daha pahalı. Arkadaşlar danaların kilosunu çektik. Bu oğlan birazcık delileniyor bizim ama bunun da kilosunu çektik. Şimdi bunlar tarihi açacağım ben. Bir ay sonra bundan kilolarını tekrardan çekeceğiz. Biliyorsunuz zaten babam dört beş kalem şey yedirmiyor bunlara. Sadece tek kalem yediriyor. İlk ay biraz yüklü gidebilir. Ondan sonra sadece arpa ağırlıklı gidecek. Dediğim gibi gene aylık kırk kilo falan alırlar tahmini. Benimkiler elli beş, elli beş alıyordu ama ben bir sürü malzeme veriyordum. Şimdi bunlar az bir şeyle yedirilecek. O yüzden kırkı geçmezler. Ama kırk kiloda her türlü parasal yönden e, kazanç elde ediyordu geçen yılki yem fiyatlarına göre. Bakalım bu yılki yem fiyatlarına göre nasıl olacak? El birlikte göreceğiz. Arkadaşlar danaların kiloları çekildi. En baştaki montofon olan yüz beş kilogram geldi. Onun yanındaki şarole olan e, doksan dokuz D dokuz doksan dokuz buçuk yüz de gari yüz kilogram geldi. yüz dört, yüz, bu da yüz kırk beş kilogram geldi. Aralarında kırk beş kilogram var. kırk beş kilogramlık fark. Demek ki bu kadar gözle görülüyormuş be. kırk, bu bayağı büyük gözüküyor onun adına ama kırk beş kilo var arada. Geçen seneki aldığı da biri yüz beş geldi dedim, biri yüz kırk mı geldi dedin acaba? Geriye dönüp videolara bakarım bakalım. Geçen seneki aldıklarının kiloları da aynı böyleydi işte. Yani bu ayarda dana aldıydı. Yine ne olmuş oldu? Aynı ayar dana çıktı, aynı ayar dana girdi. Geçen senekileri otuz sekiz bin liraya almıştı babam. Bu senekilere e, kırk üç bin liraya, kırk üç bin üç yüz, kırk üçe geldi dedi. otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk üç. beş bin lira. Geçen yıla göre buzağları beş bin liraya pahalıya almışık. Yani zaten geçen yıldan beri bütün hayvanlara zam geldi de. Gene de iyi yani, beş bin lira çok da değil. üç hayvanda on beş bin lira yapar. Aşağı yukarı o kadar zama rağmen aynı bile diyebiliriz yani. Arkadaşlar bunların kilolarını ben bugün ölçtüm. Kaydımı aldım, not defterime yazdım. Bir ay sonra tekrardan çekerim. Ne zaman bunlar hakkından gelemeyecek dereceye geldi, kilolarını tartarken beni üzmeye başladılar. Ta o zaman kilolarını tartmayı bırakırım. Ama o zamana kadar hakkından gelebileceğim aylara kadar kilolarını bundan çekmeye devam edeceğim. İnşallah bakalım, Montofon biraz zayıf gibi ama e, boğazı da güzel. Diğerlerinden fazla yiyor. Fazla yemesinden dolayı kilosunu toplar diye düşünüyorum. Ee, bakalım. Bu şekilde şimdilik devam edeceğiz. Neyse, hayvanlara fazla rahatsızlık vermeyeyim. Çıkalım arkadaşlar. Şimdi hepsi de yatarlar. Ufaklıkları da ayırdım. Onlar da yatıyorlar.
Biri buraya yatmış, biri karşıya. Buradaki tarçın. İlerideki de bereket. Berekete bak vallahi nasıl uyuyor. Benim sesim falan duymuyor. Burası birazcık ıslanmış bunların altı. Gerçi onlar kuru yerlere yatıyorlar ama. Buranın da samanlarını komple temizleyip tekrardan yeni saman atsam iyi olacak. Arkadaşlar gübreyi temizlemeye başladım. Biraz biraz temizledim. Şöyle gördüğünüz gibi romorku yarısına kadar doldurdum ama tam hepsini bitiremedim. Bir yama, yarım romorkluk daha var. Annem aradı. Ee, köy içindeki evimizde ekmek yapıyormuş. Köy ekmeği. Belli rahatsız olduğu için binekleri indiremiyor evden. Evde bizim ikinci katta. O yüzden burayı böyle bırakıyorum. Köy içindeki eve gidiyorum. Anneme biraz yardım edeyim. Ekmekleri, hamurları indirivereyim fırının önüne. Oradaki işimi yapayım. Ondan sonra geri gelirim. Buradaki yarım kalan işimi devam ederim zaten. Dur lan, ne yapıyorsun? Traktörün tepesine çıktık ya. Köy içindeki eve gideceğiz. Arabaya bineceğiz. Kafam karıştı. Saat. Bundan gidem gelem. Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Çalışmayacak mı lan? Sabahleyin kırağı çoktu. Heh. Çalışmaz mı ya? Canavar o çalıştı. Başka ekmek yok değil mi anne yukarıda?
Ha, kalmadı.
Hı.
Hepsi burada.
Arkadaşlar binekleri indirdik. Kaç ekmek var yaptım bugün? iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
on iki on üç var.
iki dinle on iki, on üç. Oo, bayağı ekmek yapıyorsun anne bugün. on üç tane birden ekmek var.
Bir güne yani
Bize on beş, on beş gün giden bu. Fazla gider herhalde ya. on üç ekmek on beş gün.
on beş gün geçer.
iki günde bir ekmek gidiyor. Bir ay falan gider tam bize bu. Bir ayda bitiririz bu ekmeği. Bizim ev şurası üst kat olduğundan merdivenlerden indirmesi bineklere zor oluyor. Ben indirdim şimdi de. Gübrenin yarısını attım anne, diğer yarısı duruyor bakalım.
Şimdi atarsın.
Şu ekmekleri ben sana yardım edeyim, atıvereyim de.
Bir şeyler yersin.
Ondan sonra giderim. Devamını yaparım.
Bir de yersin biraz da karnını doyursun.
Hah, nasıl bir de yaptın?
Bu sefer farklı bir de yaptım.
Gördü mi?
Hemen hızlı iş. <laughs> Uydurmacı oldu.
Uydurmaca oldu mu tadı güzel olur onun. Oh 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 oh.
İçerisi nasıl acaba?
Anam yanmayayım, çekelim. Nereye koyacağım? İyi pişmiş gibi ya.
Altı, altı kızardı mı acaba?
Altını kaldır bakarsın bakalım.
Aa, taşlar da temeli kalktı.
Ha, fırının içi bozulmaya başlamış ya.
Yap, yapacaklar onu babamla. Turgay abim de. Havalar zeytinler bitirem diyorlardı.
Onu yeni yeni taş döşemek lazım.
Şey kaptırayım da ayağının altına.
Şöyle nar gibi kızarmışlar arkadaşlar. Köyde yaşamanın en güzel yanlarından birisi işte. Taş fırında, kara fırında hem ekmeğini yemek hem de pideni yapmak. Elimizden de yok yok. Her iş geliyor elimizden. Hayvandan yandan geldik. Hayvan işine baktık. <laughs> Şimdi de evde hamur atıyoruz bak. Hayat müşterekmiş arkadaşlar. Yapmam demeyeceksin, her işi yapacaksın.
Öğrendiğin, yaptığın ben ise öğrendiğin kendini.
Heh, yaptığım anamısa öğrendiğim kendime doğru. Burada hamur atma. Çocukken öğrendik zaten biz. Devamlı yardım ederiz böyle. Hadi bakalım. Hop. Tamam. Çevirmedim ama.
Ben şey,
Hı.
ya seyrek koyun gibi aldıramam bir de.
Aldırırsın ya. Son hali arkadaşlar. Ekmekler fırına girdi. Bize durmak yok arkadaşlar. Devam. Tekrar çoban evine geldim. Anneme yardım ettim. Gübre işini bitirmemiz lazım. Tamam. Arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi gübre havuzunu temizledik. Bizim gübre havuzumuz bir römorkluk zaten. Dolduğu zaman gidip zeytin bahçelerimize döküyoruz. Bu gübrenin bize artı avantajları da var arkadaşlar. Zeytin tarlalarımıza artık hayvan gübresi yeter oldu. Yani dışarıdan parayla gübre almaz olduk. Ee, bizim bu hayvanlara attığımız gübre bütün tarlalarımıza artık yetiyor. Hayvan sayısı çoğaldığı için neredeyse on beş günde bir römork gübre çıkıyor. on beş günde bir römork gübreyi her tarlamıza farklı farklı dağıtıyoruz. Şimdi bir yeni bir tarlaya başladım. Edremit zeytinliği olan bir tarla, bir bahçe. Oraya bir römork döktüm. İkinci römorku götürüyorum. O tarlayı bitirinceye kadar komple bundan sonra o tarlaya çalışacağım. Zeytinler için de, zeytinlerimiz için çok iyi oluyor. Organik gübre olmuş oluyor. Hayvan gübresi.
Ee, diğer türlü şey gübre kullanmamış oluyoruz. Bu bizim için artı ek gelir elde etmiş oluyoruz. Yani parayla gidip milyar milyar gübre alacağımıza hayvanlarımızdan çıkan gübreyi bir nevi römorkuna üç bin liraya, üç bin beş yüz liraya değerlendirmiş oluyoruz. Nereden baksanız üç bin üç bin beş yüz liraya falan gelir bu bir römork parayla almaya kalksanız bizim buralarda. Ama biz bunu her römorkta her on beş günde bir üç bin beş yüz lirada gübre parası kazanmış oluyoruz bu hayvanlardan. Onu da hesaba hiç katmıyorum ben ama aslında en büyük kazançlarımızdan bir tanesi gübre olmuş oluyor. Gidelim onu da tarlaya dökelim, gelelim işimizi bitirelim. Tarlaya geldik arkadaşlar. Zeytin bahçemize gübreyi buraya dökeceğiz. Burası Edremit Trilye karışık, Gemlik karışık bir bahçe. Ya ulan ya domuzlar ne yapmış daha bak, daha önceki attığım gübrenin içinde resmen debelenmişler. Adam yatmış bir de buraya ya, ya ulan ya şunu bak, yatmış da sırtı dümdüz yapmış oraya gübreyi. Çok aşırı domuz var ya. Her yer domuz. O domuzun doğaya bir faydası var mı bilmiyorum. Kaldıralım dökelim gübreyi. Tamamdır arkadaşlar, römorkun içi tertemiz oldu. Biraz dağıttıra dağıttıra dökecektim ama samanlı olduğundan mı bilmiyorum birden dökülüverdi, dağıttıramadım. Ama domuzlar dağıtır benim yerime. Domuzlar çalışıyor ya. Biraz önce dedik domuzdan doğaya faydası var mı diye, bak şimdi kendim buldum faydasını. Bunlar beni dağıtıverirler böyle buraya yayalar bu gübre. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, römorkumuzu da yıkadık. Çıkarttık. Kurusun. Bir dahaki takacak olduğumuzda tertemiz alır, işimizi görürüz oradan. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Ee, bakalım güzel üç tane et ırkı besi danası aldık. Küçükler daha üç aylık, dediğim gibi üç dört aylık buzağlar. Babam zaten küçük buzağı alıyor. Ucuz olsun diye bir sene bakıyor. Bir sene sonra kaç kilogram olursa kestiriyor. Hatta ve hatta şimdiden hesabını yapmış. Bir sene sonra e, Ramazan'a denk geliyor. Ramazan'da et fiyatları yükseliyor diyor. Ölmez sağ olurlarsa, başlarına bir iş gelmezse diyor, aciliyet bir şey olup da satmazsak diyor, ta Ramazan'da kestirmeye niyetim var diyor. Hatta Ramazan'a on dört ay mı, on dört buçuk on beş ay civarında bir zaman kalıyor. Bir seneden bir ay falan fazla bakmış olacak. Ramazan'ın içinde kestiririm diyor. Hayvanlar da o zaman aşağı yukarı on beş on altı işte on altı aylık falan olacaklar. Tam bu kestirmiş olduğu hayvanlar kıvamına gelecek onlar da. Niyet o şekilde. Kilolarını gördünüz zaten.
Bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Köy hayatı seven herkesi kanalımıza abone olmaya bekliyoruz arkadaşlar. Abone olmak ücretsiz. Ee, başka da diyecek bir şeyim yok. Bir sonraki köy hayatı videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlık içinde kalın. Herkese merhabalar arkadaşlar. Videonun içine küçük bir hatırlatma eklemek istiyorum.
Kendi zeytin bahçelerimizden topladığımız taze zeytinlerimizi şimdi yahaneye gidip yağ sıktıracağız.
Şimdi yağhaneye geldik. Toplamış olduğumuz yeşil zeytinlerimizi içeriye gönderip yağ sıktıracağız arkadaşlar. Ambardan elek usulüyle içeri giriyor zeytin. Dolanıp en son içeride yağ olarak çıkacak. Evet arkadaşlar, şimdi yağhanenin iç kısmına geldim. Burada da makineden yağ çıkıyor artık. En son aşama e, zeytinin dışarıdan giriş aşamasını gösterdim. Son aşamada buradan zeytinyağı çıkıyor. Şöyle tası da dolduralım. Yağın ne kadar berrak olduğunu da göstereyim ben sizlere. Zeytinlerimizi dalından topladık. Zeytinyağı fabrikasında yağ sıktırdıktan sonra evimize getirdik arkadaşlar. Evimizde sizlerden gelen siparişler üzerine on litrelik ve on sekiz litrelik tenekeler halinde e, güzelce paketlemesini yapıp kargo ile sizlere ulaştırıyoruz. Ekranın altındaki görmüş olduğunuz telefon numarasından bana ulaşıp sipariş vermek isteyenler siparişini verebilirler. Hepiniz Allah'a emanet olun.